Merhabalar. Ee, iyi günler değerli dinleyenler. Ee, malumunuz e, bugünlerde e, musibetler e, bütün insanlığın gündeminde. Bu musibetlerin biri olan Covid on dokuz e, salgını da e, musibet olarak da yapılmakta, değerlendirilebilmekte e, arkadaşlar. E, İslam bilginleri, özellikle kelamcılar e, bu musibetleri, e, doğal afetleri, e, hastalıkları, e, salgınları nasıl efendim e, değerlendirmişler? E, bu konuda e, e, biraz onların yaklaşımlarını gözden geçireceğiz inşallah bugünkü e, konuşmamızda da. E, düşüncelerini e, irdelediğimiz İslam kelamcıları e, yaratıklara yönelik e, elem, acı ve ıstıraplara Allah'ın fiilleri çerçevesinde ne yapmışlardır? E, yaklaşmışlardır arkadaşlar. E, dünya hayatında meydana gelen e, musibetlerin ve e, bunların sonucu meydana gelen acı ve ıstırapların varlığını e, kabul etmişler. Bunların bazısının e, Allah kaynaklı, e, bazılarının da insan kaynaklı olduğunu yapmışlardır, e, ifade etmişlerdir. İnsan kaynaklı olan, e, başka bir deyişle insan iradesiyle meydana gelen elem, acı ve ıstıraplardan insanların sorumlu olduğunu efendim e, ileri sürmüşlerdir. Allah kaynaklı olan efendim musibetler ve e, onlardan doğan acı ve ıstıraplar ise e, onların değerlendirmelerine göre ibret ve imtihana efendim e, yöneliktir e, arkadaşlar. E, demek ki e, e, kelamcılar e, bu şekildeki musibetlere efendim e, bu çerçeveden e, bakmışlar. E, Mu'tezile kelamcıları Allah'ın yaratıklara e, bunlar ister sorumlu varlıklar olsun, isterse sorumlu varlıklar olmasın, e, çeşitli musibetlerle elem, acı ve ıstırap çektirmesini e, ibret ve imtihan vesilesi olarak efendim görmüşler. İbret ve imtihan vesilesi olarak efendim görmüşler. E, ancak efendim e, bu doğal felaket ve musibetlerden doğan e, acı ve elemler karşılığında ahirette sevap ve e, bedel ki ivaz diyor onlar e, arkadaşlar, almaları gerektiğine e, kail olmuşlardır Mutezile kelamcıları. Yani dünyada bunlar e, bu tür acı ve elemlere efendim e, katlanmaktadırlar. Madem kendi iradelerinin dışında meydana gelen e, şeylerden, musibetler e, dolayısıyla e, bunun karşılığında efendim e, ahirette sevapla, bedelle e, efendim e, verilmesinin gerektiğini e, ileri sürmüşlerdir arkadaşlar. Eş'ari ve Maturidi efendim kelamcıları selde boğulma, deprem ve hastalıklar gibi çeşitli şekillerde meydana gelen musibetlerin e, ve bunlardan doğan acı ve e, ıstırapların varlığı ve bunları e, ibret ve imtihana e, yönelik olduğu konusunda Mutezile ile e, hemfikirken arkadaşlar, e, yani bunlar ibret ve imtihana yönelik olduğu konusunda Mutezile ile hemfikirken e, <clears throat> bunların karşılığında Allah'ın ahirette bir bedel yani ivaz vermesinin zorunlu olduğu konusunda Mutezile ile efendim anlaşamamışlardır. E, onlara göre yaratıkların e, dünyada çektikleri elem ve ıstırapların karşılığını vermek Allah için vacip olmayıp nedir? E, caizdir. Mutezile ise e, Allah'a bunu gerekli görmüşlerdir. Yani Allah bunlara ahirette bunun karşılığında e, mükafat vermelidir demişlerdir. E, Ehl-i sünnet ise bunu gerekli, Allah'a herhangi bir şey ne yapmaz? E, vacip görmedikleri için e, yani kulun Allah'a herhangi bir şeyi vacip kılamayacağını veyahut da Allah'ın e, kendisine e, efendim e, bunu zorunlu e, kılamayacağını efendim e, düşündüklerinden olsa gerek efendim bunun caiz olduğunu, Allah için caiz olduğunu, yani vacip olmadığını e, belirtmişlerdir Mutezile'ye karşı. E, bu da onların e, yaklaşımlarıdır. Yani Mutezile'nin e, yöntemiyle Ehl-i Sünnet'in efendim Allah anlayışları arasında e, farklılık e, söz konusudur. E, onlar aşırı tenzihçidir. E, biliyorsunuz Mutezile Allah anlayışları hususunda bir de salah aslah görüşleri vardır. İnsanlara Allah efendim madem insanları Allah yaratmıştır, e, onlara en iyi efendim e, onlar için en iyi olan hususları e, ne yapmalıdır? E, efendim e, yaratmalıdır e, demektedirler e, arkadaşlar. E, dolayısıyla e, onlara göre, e, ehl-i sünnete göre arkadaşlar, e, yaratıkların dünyada çektikleri elem ve ıstırapların karşılığını vermek e, Allah için efendim vacip olmayıp caizdir e, arkadaşlar. Yine e, ehl-i sünnet bilginleri e, bunu söylerken e, Allah tasavvurlarının tabii sonucu olarak Allah'a hiçbir şeyin zorunlu olmayacağını e, biraz önce de ifade ettiğim gibi e, zorunluluğun yani tanrılık ve uluhiyet ile bağdaşmayacağından efendim e, hareket etmişlerdir arkadaşlar. Anladık mı? Yani zorunlulukla tanrılık uyuşmaz. Yani tanrı zorunluysa o zaman sanki onun üstünde bir güç, kudret e, tasavvur edilebilir e, diye düşünmüşlerdir ki bu da Tanrı'nın üstünde bir güç, kudret efendim yoktur ki onu zorunlu bir şeyi yapmaya zorunlu kılabilsin anlamında. E, bu manada algılamışlar ve Allah'ın herhangi bir şeyi yapmaya e, zorunlu olmadığını e, veya insanlar tarafından zorunlu olduğunu söylenemeyeceğini e, ifade etmişlerdir e, değerli kardeşlerim. Evet, ehl-i sünnet e, kelamcıları, özellikle de Maturidiler, dünyada yaşanan <clears throat> acı ve e, ıstırapların ilahi hikmetten e, yoksun olmadığı, e, insanlar tarafından e, kötü ve zararlı olarak değerlendirilen e, şeylerde bir takım ilahi hikmetlerin bulunduğunu, e, bunların da imtihana efendim yönelik e, şeyler olabileceği hususunda e, Mutezile ile aynı düşünceye ne yapmışlardır? Efendim sahip e, olmuşlardır. Dünyada çeşitli musibetler, e, işte hastalıklar, sel, deprem, efendim tsunami, kasırga e, gibi efendim e, felaketlerle e, arkadaşlar e, çeşitli musibetler aracılığıyla e, acı ve ıstırapların efendim meydana gelmesini Allah'ın bir hikmetinin gereği olarak e, değerlendiren kelamcılar bu hikmetleri e, acı ve ıstıraplar e, karşılığında Allah'ın afet e, ya da musibet zedelerin günahlarını affetmesi, efendim manevi derecelerini yükseltmesi ve nefislerini kötü duygu ve düşüncelerden temizlemek e, suretiyle e, ahlaklarını olgunlaştırması olarak efendim ne yapmışlardır? Saymışlardır değerli kardeşlerim. Anladık mı? Burası e, önemli bir husus olarak ne yapmaktadır? E, karşımıza e, çıkmaktadır. Dünyada e, efendim çeşitli musibetler aracılığıyla e, acı ve ıstırapların meydana gelmesini Allah'ın hikmetinin gereği olarak değerlendiren efendim e, kelamcılar bu hikmetleri, dikkatinizi çekerim, acı ve ıstıraplar karşılığında Allah'ın e, afet ya da musibet zedelerin günahlarını affetmesi. Yani hikmetin birincisi insanların günahlarını affedecek Allah bu şekilde efendim diyor. E, yani buna maruz kalan insanlar buna sabrederlerse onların günahlarını ne yapar? Affedebilir Allah. Affetmesi için bu e, musibete efendim maruz bırakmış olabilir e, diyorlar. Yine manevi efendim derecelerini yükseltebilir Allah onların ahiretteki e, e, yine nefisleri e, nefisleri nefislerini kötü duygu ve düşüncelerden temizlemek suretiyle ahlaklarını olgunlaştırması e, da onun hikmetlerinden bir tanesi olabilir diyorlar e, kelamcılar arkadaşlar. İnsanların doğal e, felaketler, hastalıklar e, ve musibetler sonucu çektiği acı ve ıstırapların e, bahsedilen hikmetlerinin dışında e, bizce bilinemeyecek başka neden, hikmet ve faydaları olabileceğini de efendim her zaman e, hatırda e, tutmamız gerektiğini efendim e, gerektiği de ortadadır arkadaşlar. Yani bizim bilemeyeceğimiz başka hikmetleri de efendim e, olabilir. Bu insandan kaynaklanmayan felaketlerin, yani kaynağı Allah e, olarak düşünülen felaketlerin bizim bilemeyeceğimiz hikmetlerin de olabileceğini ne yapmışlardır? E, kelam bilginlerimiz efendim e, ifade etmişlerdir ki bunu biz de ne yapıyoruz? Bu şekilde efendim e, ifade edebiliriz değerli kardeşlerim. Yine e, bakın bu hem Mutezile kelamcıları hem Ehl-i Sünnet kelamcıları bu şekilde e, şey e, musibetlere yaklaşmışlardır. Yani kaynağı Allah olan musibetlere bu şekilde ne yapmışlardır? Yaklaşmışlardır değerli kardeşlerim. E, yine e, kelamcılara efendim e, göre dünyada e, bütün yaratıklara e, isabet eden acı, elem ve ıstıraplar kendilerine veya efendim onların yakınlarına ibret, ders ve imtihan edilme efendim yönünden e, birçok yararlar içermektedir e, demektedirler arkadaşlar. Demek ki e, hem kendilerine veya kendileri efendim bu ölmüşse yakınlarına, eşine, dostuna, akrabasına, efendim çevresine, toplumuna efendim e, ibret ve ders ve e, ve imtihan edilme yönünden birçok yararları e, olduğunu ifade etmektedirler arkadaşlar. Anladık mı? Evet. E, bu isabet eden acı, e, elem ve ıstırapların e, doğal felaketler e, veya hastalıklar sebebiyle arkadaşlar. E, geçmiş kavimlerin e, günahları, yani dince suç sayılan e, davranışları yüzünden doğal felaketlerle yok edilmeleri, yani ilahi cezaya çarptırılmaları da e, başka kavimler ve kendilerinden sonraki nesillere ibret, uyarı e, ve ikaz olması açısından faydalar sağladığı ne yapılabilir arkadaşlar? Söylenebilir. Yani e, bunu bilen insanlar e, yani e, dinin emirlerini, peygamberin mesajlarını dikkate almayıp bir de peygamberi öldüren e, azgınlıkta ileri giden e, insanların başına gelen e, bu gibi durumları e, bilen insanlar bu gibi e, olumsuz fiillerden ne yapacaklardır? İbret alacak, ders çıkaracak ve kendilerini bu gibi kötü e, davranışlardan e, uzak kılacaktır ki bu da onlar için nedir? Bir menfaattir, bir faydadır e, denmektedir değerli kardeşlerim. Evet, İslam tasavvufçuları da e, genellikle kelamcılar gibi e, insanların başına gelen bela ve musibetleri imtihan ve deneme vesilesi olarak ne yapmışlardır? Değerlendirmişlerdir arkadaşlar. Mesela Ebu Nasır Serraç et-Tusi e, arkadaşlar e, El-Luma isimli efendim e, eserinde e, bu meseleyi e, efendim imtihan ve deneme vesilesi olarak değerlendirmişlerdir. E, bela ve musibetlere maruz kalmayı e, arkadaşlar. Onlara göre e, bela ve musibetlerle imtihan da e, üç türlü olmaktadır bu tasavvuflara göre de arkadaşlar. E, bu bela ve musibetler bazı insanlar için dert ve efendim e, bazıları için dert ve musibet yani e, yapılan günahlara e, ceza niteliğindedir e, arkadaşlar ki önceki milletlerin başına geldiği gibi Kur'an'da anlatan Ad, Semud kavimleri efendim, Lut kavmi efendim değil mi? Çeşitli şekillerde yaptıkları e, azgınlıkların, e, haddi aşmaların, peygamberlerini öldürmelerinin neticesi olarak cezalandırılmışlardır efendim. E, kimi doğal afetlerle, kimi doğal e, efendim e, şiddetli e, yağmurla, e, kasırgayla e, yok edilmişlerdir. E, başka bir diğer grup için ise diyor tasavvuflar, terfi derecat ve manevi efendim e, yükseliştir. Bu e, ikinci grup e, diğer bazıları için ise efendim günahlarından temizlik ve kefarettir diyor. Yani Allah onlara affetmeleri için bir e, yani onlar sabır gösterirlerse e, bu musibetlere e, onların günahlarını e, affetmek için de bunu bu musibetlere maruz bırakmış olabilir e, demek istiyorlar arkadaşlar. Anladınız mı? Yani bunun bir hikmeti e, de günahlarının temizlenmesi e, ne kefaret olur bu musibetler, çektikleri acılar e, demişler. Diğer bir grup yani hiçbir e, günahı efendim olmayan, dahili olmayan, bu kötülüklerin içerisinde bulunmayan e, iyi kulları içinde bu musibetler, bu kullar musibetlere maruz kalıyor. Ve onların da efendim e, işte manevi dereceleri e, efendim yükseliyor efendim. Yükselmesine vesile olur o zaman onlar içinde diyorlar. Yani onlar cennetlerde kendi eylemleriyle cenneti elde etmiş olsalar da cennetteki efendim derecelerinin e, yükselmesine ne yapar? E, vesile e, olur demektedirler. Yani üç e, tür bu. Birincisi dediğimiz gibi e, bazıları için bu tür musibetler e, yapılan günahlarına ceza efendim niteliğindedir. İkinci kimseler, grup insanlar için bazıları için de günahlarının günahlarından temizlik ve kefaret anlamına gelir. E, üçüncü bir grup için ise terfi derecat ve manevi yükseliştir efendim demiş oluyorlar e, değerli kardeşlerim. Evet, e, zira e, onların e, tasavvurunda da efendim e, bireyin gerçek şahsiyeti, yani bu tasavvuflara göre de bireyin efendim e, mümin bireyin veya efendim mümin bireyin diyelim e, gerçek şahsiyeti e, iptila yani deneme ve e, sınanma durumunda ne yapar? Efendim ortaya e, çıkar demektedirler arkadaşlar. Bu sebepten Allah e, sevdikleri e, kullarını bela ve musibetle ne yapar? Dener, imtihana tabi tutar e, demektedirler. Allah'tan gelen bu tür bela ve musibetleri sabır, sükunet ve gönül hoşluğu ile, hoşnutluğu ile efendim karşılayanlar Allah'ın rıza ve hoşnutluğunu ne yaparlar? Ee, kazanırlar. Allah'ın rıza ve hoşnutluğu ise her şeyin üstündedir bir mümin için e, değerli kardeşlerim, öyle mi? E, isyan edenler ise efendim diyorlar e, Allah'ın gazabını hak etmiş olurlar. Yani bu musibet karşısında isyan edenler ise efendim Allah'ın gazabını hak etmiş olurlar. Bela ve musibetlere efendim e, uğramanın e, insanların günahlarından arınmasına ve manen yükselmelerine vesile olacağına ne yapmışlardır? Bu şekilde e, kani olmuşlardır mutasavvıflar da e, değerli kardeşlerim. Evet, e, Kur'an'da e, arkadaşlar e, insanların e, e, hayır e, ile de şer ile de efendim imtihan edildiklerinin bildirilmesi, öyle mi? Efendim e, dört yüz yetmiş beş Enbiya suresi otuz beşinci ayette bu vurgulanıyor. Biz sizi e, nimetleri artırmakla, e, azaltmakla efendim ne yaparız? Deneriz, imtihan ederiz diyor Allah. Ürünlerden azaltmak suretiyle, e, evlatlarınızdan, malınızdan, mülkünüzden efendim eksiltmek suretiyle efendim e, imtihan ederiz diyor ayet-i kerimede. E, demek ki e, insanların hayır ile de şer ile de imtihan e, edildiklerinin bildirilmesi Kur'an'da e, bela ve musibetlerin insanların denenmelerine yönelik bir anlam taşıdığını e, ne yapmaktadır? E, bizlere bildirmektedir e, değerli kardeşlerim. Tasavvufçulara göre efendim bela ve musibetlerin insanların başına gelmesinin bir hikmeti de e, arkadaşlar e, onların dünya nimetlerine dalıp e, söz konusu e, ihsanların gerçek sahibini e, unutmamaları yönünde bir ikaz ve uyarı fonksiyonu görmesidir değerli kardeşlerim. Bakınız bu da e, anlamlı bir e, yorumlama efendim e, biçimidir. Yani e, maalesef insanlar nimetler içerisine daldıkları zaman o nimetlerin e, asıl sahibini, verenini unutuyor. Kendisini e, bir şey zannediyor, böbürleniyor, kibirleniyor, efendim e, haddini aşıyor. E, Rabbini, yaratıcısını, o nimetlerin vericisini unutuyor, azgınlaşıyor o zaman. E, toplumda efendim e, bu insanlar, e, diğer insanlara gösterilmesi gereken saygı ve sevgiyi göstermiyorlar onlara. Efendim ve her türlü ikramı, saygıyı kendileri için efendim e, bekleyen insanlar tezahür ediyor değerli kardeşlerim. İşte e, demek ki e, bu e, husus önemli bir e, şey olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Demek ki bela ve e, musibetler insanların efendim e, kendilerine gelmeleri için, kendilerini efendim e, her şeyin mihenk noktası olarak kendilerini görmemeleri için, büyüklenmemeleri için, azmamaları için, e, diğer insanları ezmemeleri için e, bir uyarı, ikaz e, niteliğini efendim e, içermektedir e, diyorlar mutasavvıflar ki e, buna kelamcılar da e, aynı fikri efendim paylaşıyorlar değerli kardeşlerim. Evet, e, demek ki e, mutasavvıflara, mutasavvufçulara göre, efendim tasavvufçulara göre veyahut da e, bela ve musibetlerin e, insanların başına gelmesinin bir hikmeti de efendim onların dünya nimetlerine dalıp söz konusu ihsanların, nimetlerin yani gerçek sahibini unutmamaları yönünde bir ikaz ve uyarı fonksiyonu görmesidir diyorlar arkadaşlar.
Dolayısıyla e, musibetler insanlar için nihai noktada şer, yani kötülük olmayıp bir hayırdır diyorlar arkadaşlar. Anladık mı? Bak bu çok güzel bir husus. Yani bu kötülükler insanlar için nihai noktada bir e, şer, kötülük değil, bir hayırdır. Çünkü onların kendilerine gelmelerine, kendilerini düzeltmelerine efendim bir kapı aralamakta, bir imkan efendim sunmaktadır. E, bu da onların e, bunda onlar için bir nedir? E, nihai e, yani ahiretlerini kurtarmaları için e, bir hayırdır, e, nimettir e, demiş oluyorlar değerli kardeşlerim. Bu e, gerçekten güzel bir yorum ve tevildir ve doğru bir yorum ve tevildir e, değerli kardeşlerim. Evet, e, İslam kelamcıları ve tasavvufçuların da e, hem İslam kelamcılarında hem de ta, İslam tasavvufçularında e, hakim e, olan görüş de e, budur. Yani musibetlerinin değerlendirilmesi e, noktasındaki e, hakim görüş de bu şekildedir e, değerli kardeşlerim. Evet, e, bugünkü efendim e, konumuzu da bu şekilde efendim e, bitirmiş oluyoruz. Başka e, bir e, konuda e, buluşmak e, dileğiyle e, hepinize e, selam ve saygılarımı efendim e, sunuyorum. E, ve bu e, musibet olarak değerlendirilen e, Covid on dokuz e, salgınından da e, bir an önce e, bizleri e, salimen kurtarması için e, Rabbimize efendim e, niyazda bulunuyoruz e, değerli kardeşlerim ve herkese e, sağlıklı e, günler e, dileğiyle e, hoşça kalın diyorum. Allah'a e, emanet olun değerli kardeşlerim.